Herkese merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün size ligden ve yirmi ranktan bahsedeceğim. Bilenleriniz vardır fakat bugünlerde Türkiye'ye oyunun gelmesiyle birlikte, daha doğrusu Türkçe'ye dönmesiyle birlikte çok fazla bununla ilgili soru alıyorum. Şimdi yirmi rank nasıl yapıyoruz? Yaptığımızda faydası nedir? Onlardan biraz bahsedeceğim. yirmi rankla birlikte öncelikle bu aylara özel bir şöyle kostümlü bir Pikachu alıyorsunuz. Onun dışında Tapu Lele'yi buradan alabiliyorsunuz ve tabi onunla ilgili yine de farklı Pokemon'ların oluyor. Normalde bu kadar fazla Pokemon olmuyor burada. E, rank ilerledikçe şunlar çoğalıyor ve en sonunda Tapu Lele'yi alabiliyorsunuz. Yani efsanevi Pokemon aslında liglerden alabiliyorsunuz. Onun dışında e, raid'lara göre avantajını söyleyeceğim sizlere. Şimdi raid'e örnek veriyorum, bir Tapu Lele'ye saldırmak için beş altı kişiye ihtiyacınız var. Ve saldırdığınızda direkt elde edemiyorsunuz. <clears throat> Tabi ligde de hemen elde edemiyorsunuz ama şöyle bir avantajı var. Burada biliyorsunuz beyaz topları kullanıyoruz ve o beyaz toplar genelde limitli sayılı toplar oluyor. Ee, beyaz top bittiğinde de e, gökyüzüne uğurluyoruz Tapu Lele'yi. Kaçırıyoruz. Ben bile ben iki kere kaçırdım ve daha çok kaçıranları da duydum. Gittiği oluyor. Fakat liglerde genelde kaçmıyor. Ben daha hiç kaçtığını hatırlamıyorum. Belki de kaçıyordur ama ben hiç kaçtığını hatırlamıyorum. Ve istediğiniz topu kullanabiliyorsunuz. Burada beyaz topun dışında istediğiniz güzel topu kullanabiliyorsunuz. Ben neredeyse bütün efsane Pokemon'larımı ligden alıyorum. Buranın sancılı süreci rankı yirmi yapabilmek. Ee, bunun tabi uzun bir süreç. doksan güne yakın yanılmıyorsam bir süreç. O süre zarfında zaten yapabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Ee, iki kriter var. Günlük oynama limitiniz var. Günlük oynama limitini aşamıyorsunuz. Ee, onun dışında da e, bulunduğu ligi değiştiremiyorsunuz. Örnek veriyorum. Şu an bin beş yüze kadar olan Süper Lig'de oynayabiliyoruz ve e, ayrıyeten şöyle farklı küçük orman kupası tarzında farklı liglerde bazen e, sürpriz olarak önümüze çıkabiliyor. E, şahsen bu ay benim yirmi ranka tamamlama sebebim tamamen küçük orman kupası oldu. Ben şimdilik bu kadroyla oynuyorum. Tabi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu küçük orman kupasına şöyle bir şey söyleyeyim. En fazla sıkıntılı olan Pokemon'lardan biri şu arkadaş. E, Koton çok sıkıntılı bu ligde. Hem peri hem bitki Pokemon'u. E, gerçekten sürekli çıkıyor karşımıza ve çok güçlü. Ateş türü nadir Pokemon kullanabiliyorsunuz ve genelde onlara karşı da peri vuruşuyla etkili olabiliyor. Karanlık türü Pokemon'lara karşı. O yüzden ben Karşıma Koton çıkması dahilinde düşünerekten bir zehir Pokemon'u alıyorum karşıma. Hani şu şekilde alıyorum. Zehir Pokemon'u, Koton ve şu oluyor. Ateş türü Pokemon oluyor. Kadromu şimdilik bu şekilde oynuyorum. Az çok başarılı oluyor. Siz de ekibi alta yazabilirsiniz. Hani en azından e, üçünü tamamlayıp en azından bir Pokemon alabiliyorum. Bakın şu an dörde beş, iki maç kaybetmişim. Bu maçı kazanırsam e, Pokemon alma fırsatım olacak. Ha, buranın yüzdesi nedir onu bilmiyorum. Hani hangi yüzdeyle efsane Pokemon çıkıyor onu bilmiyorum ama neredeyse şimdiye kadar çıkan bütün efsane Pokemon'larımı ben buradan aldım. Yani alınıyor, çıkıyor. Şöyle bir küçük bir maç atalım. Ee, bu arada kameralar karşısında genelde kaybediyorum. Şöyle, çünkü bir yandan konuşup bir yandan oynamaya adapte olmaya çalışıyorum. Kaybediyorum. Umarım bu maçı kazanırım. Ve bununla birlikte hani ne tür bir Pokemon gelir? Belki de efsane bir Pokemon gelir. Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu Pokemon biraz sıkıntı yaratıyor. Bu Pokemon'a karşı vuruşumu deneyeceğim. E, Ateş Pokemon'una geçeceğim. Ateş Pokemon'u daha etkili oluyor. Bunu da sürekli kullanıyorlar. Bilginiz olsun bu arada. Oyna, oynayacaklar için söyleyeyim. Ateş türü Pokemon'lar etkili oluyor. Şu an eşit gibiyiz. Şöyle bir alev püskürtücü kullanalım. Şu an bu Pokemon'um ölebilir. Bu bir Pokemon'u yenerek bana sorarsanız görevini yerine getirdi. O yüzden çok dert etmiyorum. Evet, atak engellendi ama neredeyse bir buçuk Pokemon, neredeyse iki Pokemon'a karşı bir avantaj elde ettik. O yüzden e, rahatlıkla gidebilir. Bazı internetteki sıkıntılardan dolayı e, karşıdaki Pokemon'u göremeyebiliyorsunuz. Donma olmadığı sürece sıkıntı yok. Evet. E, üçe iki kaldık diyebiliriz. Evet, karşıdaki Pokemon'a karşı çok etkiliyiz. O yüzden yüzde yüz olarak biz de dediğim gibi bu kadro işe yarıyor. Ee, çok güzel de işe yaradı şu an. Hani bu şekilde devam etse ben beşte beşte yapardım. Umarım bir efsane Pokemon gelir. Video özel de güzel olur. Aklınıza takılan soru işaretlerini sorabilirsiniz. Bugünlerde karşıma sürekli ligden hani bir efsane Pokemon çıkar mı diye soru geldiği için ben şey yaptım. Dediğim gibi buradan alacağınız Pokemon'ları istediğiniz topu kullanabiliyorsunuz. Bu arada Litten'ım, güzel bir Litten'ım yok. Alırsam bunu da Incineroar yapmak istiyorum. Çok sevdiğim bir Pokemon. Yani en sevdiğim Pokemon'lar listesinde, özellikle çizgi filmden sonra. Umarım I V'si yüksektir. Genel olarak buradan aldığımız Pokemon'ların I V'si yüksek oluyor. Güçlü oluyorlar. Ee, bu değil. O yüzden bunu göndereceğim. Daha iyisi var bende. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, burada kullanacağınız Pokemon'lar sınırlı. Özel kupalarda genelde sınırlı oluyor. Şeyin dışında, gücün dışında kullanacağınız Pokemon'ların bir limiti var. İşte şurada Pokemon türlerini olduğu gibi yazmışlar. Fakat bu kadro işe yarıyor şimdilik. Tabii ki bu bir şans. Ee, şöyle şans. Tecrübenin Pokemon gücün dışında karşınıza çıkacak Pokemon'ların üçünün de size ırk olarak üstün olursa hiçbir şansınız yok. Evet, Koton'a karşı ben bu Pokemon'u kullanıyorum demiştim. Zehir Pokemon'unu kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Çünkü Koton burada çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli bir Pokemon haline geldi. Yani yarım cana bir Koton'u gönderiyorsunuz ki Koton normalde üç Pokemon'umu yiyordu. O şekilde bir deneyim yaşadım. Odyssey sonuna kadar kullanacağım. Tamamen ataklarını zehir yaptım. Tamamen Koton'a özel aslında kullanıyorum ben bunu, Pokemon'u. Şöyle sonuna kadar kullanayım. Başka bir tür Pokemon çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Uçan ve su. Su olmasa ateş Pokemon'u kullanırdım. Şöyle yapalım. Evet, süper etkili ama çok etkili vurmadığı için Koton sağlam vuruyor. Bir kalkanımı kullanırım. Bir kalkana Pokemon'u gider. Durum orta. Son Pokemon'una bağlı. Yani şu an kesin kazandım diyemem ama. Evet, bu Pokemon'u öldürmeyeceğim. Havalarını hakimi kullanacaktır yüksek bir ihtimalle ve o e, Koton'a sağlam vuracaktır. O yüzden izin vermeyeceğim. Ejder türü Pokemon attı. E, benim atağım da peri türü olduğu için giden canı gördünüz. O yüzden Koton burada çok tehlikeli. Çok çok tehlikeli. Yani verdiği hasar çok ciddi gerçekten. O yüzden Koton'a karşı, karşınıza çıkan bu Pokemon'a karşı zehir türü hamle kullanan bir Pokemon sizi çok rahatlatacaktır. E, bu şekilde dediğim gibi ben beşte beş e, alma ihtimalim var. Bu kadroyu sevdim. Bu kadro gayet güzel. E, siz de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tur daha atalım. <clears throat> Belki yenebilecek bir takım çıkar. Hani en azından ona göre de farklı seçenekler düşünürüz. Farklı seçenekler kullanırız. Hani şu olmadı, farklı bir şey kullanalım diye. Farklı bir seçenek düşünebiliriz diye giriyorum bir daha. Evet. Kaya türü Pokemon zehir hamleleri çok işe yaramayacaktır. Şöyle Koton'un peri türü hamlesi bir tık daha iyi vuruyor. Fakat şu karşımızdaki Pokemon'un e, atağı çok çok hızlı doluyor. Çok tehlikeli bir Pokemon o yüzden. Elektrik türü hamle çok işe yaramayacaktır ama. Evet, şu Pokemon'a karşı ateş Pokemon'umuzu kullanabilirsek, boşa çıkarsa e, Pokemon bizim için çerez olur. Bu maç kaybetme ihtimalimiz var. E, avantaj şu an karşı rakipte. O şekilde görüyorum.
Göreceğiz. Şans faktörü dediğim gibi çok yüksek. Hani kesin bitti diye e, maçı kesinlikle bırakmayın. Yani en kötü ihtimal karşınızdaki rakibin interneti bile kopabilir. O yüzden maçları bırakmayın. Bunlar dediğim gibi günlük sınırlı sayıda gelen şeyler oldukları için bırakmayın. Sonuna kadar mücadele edin. Evet, şu an çok büyük üstünlük sağlamış durumda. Sebebi de iki kalkanı duruyor, iki Pokemon'u duruyor. dört, dört hamle sayılır. Ee, şöyle Odysse'e geçelim. Hadi hemen. Güzel. Özel atağını kullanamazsa avantaj bize geçer. Evet. Şu an e, avantaj bence bizde. Tabii kalkanlarının olması bir tık sıkıntılı ve diğer Pokemon'umun canı gerçekten çok ciddi oranda azaldı. Elektrik türü hamle kullanırsa e, Odysse'e karşı çok e, faydalı olacağını düşünmüyorum. Elektrik türü hamle kullanırsa bitki Pokemon'larına karşı çok etkili değil normalde. Evet, çamur bombası kullandı ve tertemiz. Evet, ucu ucuna e, kaybettik diyebilirim. Ama bu oran orantı, yani istatistiğe vurduğunuz zaman en azından dört, dört olmasa bile e, en azından Pokemon almanızı sağlayacak kadar kazanç sağlayabilirsiniz bu takımla. E, dediğim gibi takımım benim şu şekilde şimdilik değiştirebilirsiniz. Ama ben Küçük Orman Kupası sayesinde yirmi rankı tamamladım. Tabii daha farklı yöntemleri de var. Yani daha farklı oynama yöntemleri de var ama bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bana sorarsanız Raid'den daha değerli, daha kolay Pokemon bulabiliyorsunuz ve daha kolay Pokemon alabiliyorsunuz ve bir zamanı, bir limiti olmadığı için sürekli elinizin altında ve çok uzun zaman kalıyor bu Pokemon'lar. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Aklınıza takılan farklı soru işaretleriniz olursa e, hepsini cevaplarım, hepsini beklerim. İyi oyunlar dilerim. Videoya like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi seyirler dilerim.